İpini kendin çek.
Bizim aramızda cıngar çıktı mı tadı kaçar işlerin. Birbirimize düştük, gücümüz bölündü diye ümitlenenler olur. Bize para ödeyenler yanılıp diklenebilirler. Hatta polise bile gidebilirler.
Hurşit'i vurmakla nifak soktun aramıza.
Asla! Hamamda yıkanıyordum. Kendi geldi üstüme, kendi saldırdı.
Daha yumuşak davranır yatıştırırdın. Racon keserdik. Kan dökülmemiş olurdu.
Laf anlayacak gibi değildi. Ben vurmasam o beni öldürecekti. Kendimi korumak mecburiyetinde kaldım.
Nedenmiş öfkesi?
Anlayamadım ki.
Mahmut Bey, rahmetli Hurşit'in bölgesinde bir iki yerden para almış.
Haberim bile yok.
Kulağımıza öyle geldi.
Hayatımda yalan söylemedim Üsküdarlı. Haberim yok diyorum sana. Hurşit'in bahanesi bu. Beni nedense ortadan kaldırmak istedi. Ortalığa da bu yalan haberi yaydı.
Önce taş kasaplı Sadık, şimdi de Hurşit.
Ne yapmak niyetindeyiz? Hurşit'in yerine yeni birisi katılacak mı aramıza?
Hayır, o bölgenin kazancını da bizler paylaşacağız.
Taş kasaplının ölümünden sonra yaptığımız gibi.
Hurşit'in bölgesinden hisse istemem ben. Rahmetliyi parası için vurmuş diyenleri haklı çıkartmam.
Bana kalırsa olmaz böyle şey.
Sizler afiyetle devam edin, ben şimdi geliyorum.
Bence ölüm hak, miras helaldir.
Haklısın. Olmaz.
Gece kulübü derhal tamir edilsin. Bütün takımlar yenilensin.
Emredersin şef.
Acımakla hata etmişim. Yarın pusuya düşürüp gebertin o herifi. Yalnız işe kaza süsü verin.
Ah! Geciktin, gelmeyeceksin diye korktum.
Dükkanda işim uzadı biraz.
Artık bu gizli kaçamak buluşmalar hoşuma gitmiyor. Kendimi suçlu hissediyorum. Babama bugünlerde bir akşam her şeyi anlatacağım.
İçim rahat değil Binnaz. Bir müddet daha mı beklesek?
Niçin?
Baban beni sana münasip görmeyecektir.
Ah, yanılıyorsun. Kaçtır söylüyorum, seni değil, beni üzmemek için kabul edecektir, göreceksin.
Senden başka gören oldu mu?
Hayır efendim.
İkbal dadı neredeydi?
Her zaman arabada bekler kendisi. Küçük hanım gider, 5 dakika, 10 dakika, yarım saat sonra gelir.
Ne kadar zamandır oluyor bunlar?
Bir seneye yakın.
Ağzından en ufak bir şey kaçırma, yoksa doğduğuna pişman ederim seni. Kısa konuşacağım. Bu defa için canını yakmayacağım. Kanlı gözyaşlarını döktürmeyeceğim sana.
Ne yaptım ki baba, suçum nedir?
Benim şerefimi, namusumu dillere düşürürsen yok ederim seni. Baba sevgisine, baba şefkatine layık olmazsan, o sersemle bir daha buluşacak olursan, ikinize de yapmadığımı bırakmam.
Affet babacığım, ben de konuşmak istiyordum seninle. O sersem dediğin Salih'i seviyorum ben. Ah! Ah!
Mahmut Bey'le söz keseceğim hemen. Derhal evleneceksin.
Ah!
Gel benimle. Yazıklar olsun sana, bugüne kadar hoş tuttum. Köşkün idaresini sana bıraktım, sana itimat ettim. Kızımın bütün hareketlerinden seni sorumlu tuttuğum için müsterihtim. 25 yıllık emektarımdın, nasıl yaparsın bunu bana?
Affedin beni paşacığım, suçumu, günahımı bağışlayın.
Kes sesini ahlaksız rezil! Derhal defol git bu evden!
Binnaz benden habersiz sokağa çıkmayacak. Ben izin verdiğim takdirde de yanında daima sen bulunacaksın.
Allah belanızı versin! Bir herifin hakkından gelemediniz! Utanmasanız şu kadarcık işi bana yaptıracaksınız! Beceriksiz herifler! Ben de hayvanın tekiyim! Sizlere güvenip İstanbul'un haracını yemeye kalkıyorum. Yürekli, bilekli, canavar gibi adamlar alacağım. Sizler de onların emrine gireceksiniz. Sayenizde kabadayı kesildi Salih. Ona öyle bir ders vereceğim ki ömrü boyu unutamayacak.
Bizler de yeminliyiz.
Aslında hoşuma gidiyor bu delikanlı. Başıma dert olmaya kalkışmasaydı yanıma alırdım, işime yarardı.
Bizimle geleceksin.
Nereye?
Emniyet müdürlüğüne, Amir Bey seni bekliyor.
Hakkında şikayet var, şahitler var. Mahmud'un gece kulübünü yıkmışsın. Sana bir daha karşıma gelme demedim mi?
Mahmut da benim dükkanımı yıktırmıştı.
Ne biliyorsun?
Ona boyun eğmediğim için düşman kesildi bana.
Derhal tahkik edeceğiz. Dediklerin doğruysa Mahmud'a lazım gelen ceza verilecektir. Fakat sen bizler yokmuş gibi kendi başına işler yapmaya, intikam almaya kalkışırsan, kısasa kısas dersen hakkında hayırlı olmaz. Sonra senin hakkında başka bir şikayet daha var. Mütekait Osman Paşa geldi buraya biraz evvel. Kızı Binnaz'ı rahatsız ediyormuşsun.
Rahatsız mı ediyormuşum?
Öyle der. Bir daha o kızdan uzak duracaksın. Hakkında bu hususta ikinci bir şikayet gelmesin bana. Tamam mı?